Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu şeyi alıyoruz işte. Böyle bir tane eşya var. Onu alacağız. Gördüğünüz gibi bu arada bir şey değil tamam. Gördüğünüz gibi I voted falan alınabiliyormuş hala, onu bilmiyorum ama bizim arkadaşlar almamız gereken şey şu. Şunu alabiliriz. Sonra başka bir tane eşya var ama onun beklediğini koymamışlar. Onu da alabiliriz yine. <clears throat> Arkadaşlar girdim. Kerem de var. Şunu kapatın. Şöyle gelin. Sonra Kerem gel beni takip et. Konuşsana. Bekleyin bir dakika. Ben
Ne yapacağımızı bilmiyorum ki.
Şöyle şöyle şunun için böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra gelip shop'a gidiyorsunuz. <clears throat> Shop'ta collect your outfit diyor. Onu alın. Bakın. Ha, helmet diye söylüyormuş. Sonra oyunu kapatın. Bu avatarınıza dönün. Gördüğünüz gibi hem kask veriyor. Gördüğünüz gibi hem kask hem outfit, şörtü hem de pantolonunu veriyor arkadaşlar. Böyle güzel bir şey. Bu ara haberiniz olsun. Benim bugün 3 tane video gelecek. Yani takipte kalın. Hoşçakalın ve bay bay.